Akdeniz Üniversitesi Hastanesi'nde yılın ilk 6 ayında 62 ülkeden 1760 yabancı hasta tedavi olurken 22 milyon lira gelir elde edildi. Sağlık turizminde dünya çapında ön plana çıkan Akdeniz Üniversitesi Hastanesi, yabancı hastaların gözdesi konumunda. Gelen hasta ve yakınlarının sadece üniversiteyi değil, konakladıkları süreç boyunca Antalya ekonomisine de katkı sağlıyor.
6 ayda 22 milyonu geçtik. Geçen sene geçeceğimizi varsayıyoruz. Bu anlamda hedefimiz daha da yüksek. Bu niye 120, 150, 200 olmasın? Hedefimiz aslında bu sayıları arttırmak.
Akdeniz Üniversitesi olarak sağlık turizminin öneminin farkında olduklarını ve sağlık turizmini geliştirmeye yönelik projelere öncelik verdiklerini söyleyen Akdeniz Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Özlenen Özkan, pandemi dönemine rağmen geçen yıllarla kıyaslandığında sağlık turizminde artış yakaladıklarını ifade etti.
Akdeniz Üniversitesi, biz 2020'de göreve geldik ve 4 yıl önce sağlık turizminde kazanç 1 milyon, 1,5 milyon civarıydı TL ve bunun az olduğuna karar verdik. Çünkü Akdeniz Üniversitesi ve Antalya özellikle sağlık turizmi için biçilmez bir kaftan. Bu 4 yıllık sürede de bu 1,5 milyonu şu an için 44,5 milyona taşıdık.
Akdeniz Üniversitesi Hastanesi'ne hem yurt dışından hem de Türkiye'nin birçok yerinden hastanın tedavi olmak için geldiğinin altını çizen Özlenen Özkan, en çok gelen ülkeleri şöyle sıraladı.
En çok gelen hastalar Rusya, Ukrayna, Azerbaycan, Kazakistan ve sonrasında Almanya ve İngiltere aslına bakarsanız. Onkolojik cerrahi, plastik cerrahi, kadın doğum ve göz en çok rağbet gören bölümlerimizden.
Yabancı hastalara yapılan organ naklinin de canlı donör olmadan yapılmadığına dikkat çeken Profesör Doktor Özlenen Özkan, bu işlemi sadece Türk hastaları özel olarak yapıldığının altını çizdi.